Arkadaşlar neymiş? Demek ki her zaman her beklenti gerçekleşmiyormuş. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak arkadaşlar alıcının sorumluluğu altına. Şimdi arkadaşlar her zaman her şey her şey demek ki gerçekleşmiş. Kara pazartesi al sana kara, kara pazartesi falan olmadı. Kağıtlar falan da düşmedi, yükselmedi. Hiçbir şey olmadı. Bugün bu bir Borsa İstanbul'da hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Dediğim gibi. Yani hiçbir şey olmadı. Bekleyip göreceğiz. E, destek bölgesi tutunmaya çalışıyor dört saatlikte. dört saatlik kaybedilirse arkadaşlar dediğim gibi on bin yedi yüz seksen ve on bin yedi yüz on beş desteklerini test edebilir. dört saatlik hareketli ortalamada bir yataya bağlanmış bulunuyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi. Ve Bollinger daraldı, daraldı arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bollinger daralmaya başladı. Ya aşağı patlayacak ya yukarı patlayacak endeks arkadaşlar. Bollinger, Bollinger iyice daralmaya başladı. dört saatlikte görmüş olduğunuz gibi. İnşallah yukarı gider de kar ederiz arkadaşlar. Bugün pek bir işlem yapmadım. Sadece Tera'dan yüzde on bir kar elde ettim arkadaşlar. Sattım. Tavandan sattım. Düştü arkadaşlar. Yine onun da videosunu çekeceğim bugün. Bugün birçok halk, birçok yan tahtanın videosunu çekeceğim. Bence izleyin arkadaşlar. Şimdi videoyu kapatıyorum. En az on tane yan tahtanın videosunu çekeceğim çünkü e, burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.